Evet, şimdi Share Screen'den zaten bir bahsetmiştik daha önceden. Ekranımızı e, paylaşmaydı, bir şeyler paylaşmaydı. Şimdi biri ekranımızı paylaştığında otomatik olarak büyük ekrana, yani ekranı kaplasın mı diyor. Bu pek tercih etmediğim bir özellik benim. Çünkü diyelim ki e, ben tam bir şey anlatırken ortasında öğrenci bir şey paylaşıyor veya gereksiz bazen paylaşımlar olabiliyor. E bütün ekranı benim paylaştığımın üzerine bunu açabiliyor. Onun için ben bu özelliği kapatıyorum. Dediğim gibi yani tam ekran, kişinin paylaştığı şeyi tam ekran yapıyor. İkincisi Maximize Zoom Window when participants share screen. Şimdi bu zoom ekranı bakın gördüğünüz gibi bizde biraz ufak. Onu büyütebiliyorsunuz kendi arkadaşlar ekranınızın boyutuna göre. Diyor ki işte yine biri bir şey paylaştığında o zoom ekranınızı diyor büyütsün mü diyor. Altta da Scale to fit shared content to zoom window. Mesela arkadaşlar bu da şu paylaşılan diyor e, ögeyi diyor zoom ekranına sığdırsın mı diyor. Belki çok ufak bir arkadaşınız fotoğraf paylaştı. Buna tıklarsanız eğer o fotoğrafı genişletiyor daha rahat görebilmeniz için. Enable the remote control of all applications. Bütün uygulamalar için diyor uzaktan diyor kontrolü diyor etkinleştirmek ister misiniz özellikler arkadaşlar?
Bu şey benim anladığım kadarıyla remote control daha önce görmüştüm ben oturumlarda.
Hı.
Ee, çünkü bazen akıllı tahta uygulamalarında ben kimilerine kontrol veriyorum.
Evet.
Bu da bastığım zaman herhalde herkes o ekranda her şeyi kontrol edebiliyorlar.
Her şeyi kontrol edebiliyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam.
Side by side mode, yan yana modu. Silence System Notifications when sharing, sharing desktop. Mesela siz işte kendi ana ekranınızı paylaşıyor olabilirsiniz kullanan kişiyle. Siz bunu paylaştığınızda size Windows'tan herhangi bir bildirim gelmemesi için buna tıklıyoruz arkadaşlar.